Vallahi güzel, bu sefer buksuz ve güzel atladım.
Oo, kalabalığa bak, kalabalığa bak.
Kalabalık olabilirsiniz.
Thompson'la oynayacağım. Thompson Reis.
Ney ney? Kalaba mı?
Bek, bek kalabalık. Aşağı bek kalabalık mı?
Aşağı kalabalıktır orası. En kalabalık yer orası da.
Benim silahım yok.
Ha şurada bir tikey tutamaç mı var? Yok.
Benim M iki aynen mutant buldum. Ondan
Hepimiz de aynı yere mi girdik la?
Kaya yok ya bu.
keşke öyle oldu.
Oğlum yan taraf var ya la. Alt taraf var, yan taraf var.
Alt taraf dolu dolu.
Dolu mu? Ben gidiyorum. Ha şura şura.
Gel gel.
Siz yanlış yerden bahsediyorsunuz.
Ben
Enemies ahead!
benden yana doğru gelin.
Ben ne diyorum bu ya? Aha.
E şura diyorum gene ikiniz oraya aynı yere girdiniz.
Ben şurayı lootluyorum şu anda. Aha mermi.
Aşağıdaki eve gidiyor. Bir ev varmış ya.
Herhalde yo.
Aa. Aa karşımda da.
Birine sıkıyor orada.
Allah kahretsin, o kadar sıktım da bir tane mi tutmaz?
Dürbünsüz böyle ya. Orada bir grup var herhalde. Gruba sıkıyor.
Bayıldı la biri. Aha bot, bu su sıkış bot sıkışı değil. Net bir sprey sesi aldık oradan.
doksan sekiz isteyen var mı?
Aha gördüm. Adamı gördüm.
Buralara full bakmışlar oğlum.
Adamın haritasını çizdim tam arkasına.
Buralara full bakmışlar. Bak buralar var ya. Hep kapılar açık, lootlanmış buralar.
Siz tam nereye gitmişsiniz?
Loot'una bir bakabilir miyim? Hiçbir şey yok. Sanki ben gidiyorum vallahi adamların üstüne doğru.
Dur la oğlum, ayrı gidiyor. Ondan sonra yine lobiye dön.
Bu sefer birinciyik ya. Oo. Oo, bana burada bir dürbün lazım işte. Buraya öyle giremem. Güzel Karakin memleketimizde bir holo bile yok mu ya? Tam üstümde savaşıyorlar.
Geliyorum bekle. Yavaş sakin.
Bir holo bulsam, holo bulsam gideceğim de holo bulamadım ya. Şaka gibi ha. Buraya bazuka mazuka sallıyorlar.
Oo.
Ha, adamlar şimdi. Aha gördüm birini.
Sakinliğini koru. Sakinliğini koru.
Bot değilmiş la.
Aman.
Bir tane daha vursam ölecek o.
Ne?
Can havline düştü. İki kişilerini düşürdüm.
Nerede?
İki, iki kişiyi şurada düşürdüm.
Enemies ahead!
Aha adamı gördün mü?
Çok güzel. Zırh mırh kalmadı adamlarda. Hiç ettik. Aha üst, üstte. La bu G otuz altı ile de o kadar vuruyorum vuruyorum da.
Yola güzel silahla öyle deme.
Bir üç x'imiz olsa ne güzel şeyler olurdu burada. Ben şurada bir iki kişiyi düşürdüm. Aa orada. Daha leşleri gelmedi bunların.
Camdan bakıyor.
Enemies ahead!
Camdan bakıyor camdan.
Ben şu arkadakinin bir kutusuna gidiyorum. Mermim falan bitti benim.
Aşağıdan basacaklar bize, dikkatli olun aralardan.
Oğlum benim bayılttığım adamlar öldürmüşler la. Bunun hiçbir şeyi yok.
O arkadan gelen grup o zaman başka bir grup.
Oo, ta arkadan adamlar geliyor ya. O ne la? Ya hepsinin leşi geldi. İkisini bayılttım, sürüne sürüne ta şuraya kadar gitmişler.
Enemies ahead!
Hmm. Ümit dikkatli ol. Önümüz full dolu.
Aynen.
Bedirhan bizi bıraktı gitti.
Şurada.
Enemies ahead!
Ben zaten bir ses aldım abi.
Evlere doğru geliyorum.
Adam var. Adam geldi.
Arkanız geldi, aldım birini.
Ümit ses var burada.
Aynen abi.
Sana yakınım ben, arkandayım. O adamlar kaçtı mı bu arada?
Senin dürbünün yok değil mi daha?
Yok, holo buldum. Bir tane holo kullanıyorum kanki.
Gel ben sana iki x vereceğim.
Hah, beş elli altı ya.
Tepede adam var. Tepede adam var.
Nerede?
iki x isteyen var mı?
Enemies ahead!
Senin ardında.
Buraya iki x attım. iki tane var burada. Burada da var. M dört yüz on altı var burada.
Nerede lan? Onu alırım işte.
Benim olduğum binanın alt katında.
Heh, tamam gördüm. Bir de şunu alayım. Buna şunu taktık mı? Tamamdır.
Ben bir boost döneceğim.
Hadi alana gidelim.
Hadi gidelim. Buradakileri öldürdünüz mü siz hepsini?
Aynen. Sırf üç kişiyi ben aldım la burada.
Tamam. Tamam kanki. Hadi gidelim. Alana doğru gidelim, yürüyün.
Aa drop verdi şuraya. Dumanı söndü yalnız. Aa adam var.
Aa gördüm.
Adam var.
Nerede?
Yalnız oraya yukarıdan da o. Aha. Yukarıda adam var la.
O- orada orada drop aldılar. Drop aldılar orada.
Nerede adamlar?
Ümit önün dolu Ümit. Ümit tam önündeki taşın arkası dolu full.
Daha mı?
Ümit gitme Ümit.
Duruyorum abi duruyorum.
Ümit tek git. Allah yan sıkıyor, yan sıkıyor, yan sıkıyor. Rafet bana bir su çalabilecek misin? Safe'teyim. Dikkatli gel ama. Zıplayarak gel.
Ümit yandan bak. Droplar var.
Bana bir su çal, bana bir su çal.
Dikkat et.
Ümit orayı oyalaman lazım kanki. Ağzını <laughs> yoksa. Oy oyalı orayı. Sık sık kuru sık. Oğlum karşıdan bana bir sıktılar. Aha bak adam gördün mü? Kafa çıkarıyor bak orada.
Aynen onu, onun kafayı aldım az önce de kaçtı.
Tamam mısınız?
Allah aşkına şu susturucuyu bir çıkar ya.
Onun avradını.
Adam bir sprey atıyor var ya. Ben Ümit, Ümit'in tarafa gidelim ya.
Şu tepemdekilere gideceğim.
Gel boş ver onu, boş ver gel.
Oradan bizi yanlar o adam ama.
Biz onu ya, dikine gideceğiz o adama. Çünkü alana kalacağız yoksa sıkıntıya gireceğiz.
Oo. Aynen. Alan oynarsak alırız la. Hepsini alırız. Alan oynamamız lazım.
Koş abi koş, hiç bekleme. Ümit. Oradan, Bim'in oradan.
Ümit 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 Ümit'e gitmedikçe araya giriyor bak şimdi.
Ümit zorluyorsun Ümit orayı.
Alacaklar Ümit'i. Aldılar.
Ha şuradaki adam değil mi ya?
Abi.
Bak bize bakıyor. Yeğenim. Çok vurdum onun bay...
Abi oradan arkalanırsınız. Benim olduğum yer dolu full.
Ha?
Oradan size koruyorlar.
Enemies ahead.
Nerede la adam?
Enemies ahead.
Şu alana bir girelim mi?
Get in the car.
Bakalım yüz elli metre diyor ha.
Enemies ahead.
Aha.
Of. Tepede bak gördün mü?
Kaskını aldım kaskını. Hedef ben miyim Tayfun? Peşimi bir bırakın.
Onun avradını. Bu nereden, nereden sıkıyor la? Hayda. Ulan Ümit.
Benlik ne var? Ben adamların önündeyim.
Konuşma. Hep senin yüzünden öldük.
Oo. Nereden sıkıyorlar lan?
Çok kötü yerden sıkıyorlar la.
<laughs> Çıkın.
Ben bir göremedim bile.
O ne oğlum, arkam sıkıyor lan, arkamdan arkamdan. Hadi bakayım ekmeğini kovala yeğenim.
İlhan Bey müsaitseniz beni bir şey yapabilir miyim?
Safe'te misin?
Evet.
Allah'ım senin safe'in bassın.
Abi arkamdan sıkıyorlar.
Aha.
Biliyor musun? Yok önümden sıkıyor.
Adam önümde la, ne arkası la? Yeğenim seni bir kaldırayım ben. Adamın baygın hali yukarı doğru çıkıyor. Gördüğün üzere.
Kızım.
Ona bir sıksana hemen. Ben bir kit döneyim. Teşekkür ederim. Daha var mı orada adam?
Var var bir tane var.
Şurada bir tane aveli bayılttım ben ama. Alanı da oraya, onlara doğru veriyor arkadaşım ya Rabbim ya. Zırhım yok hiç.
Ya benim de kalmamış.
Aha bomba atıyorlar la. Yerlerini bilsek bir şeyler yapacağız da. Dayı ben şunların bir lootuna bir bakayım hele. Şunu da bir kendime çakayım. Hadi bakayım. Ümit alana koşalım bence yüz metre.
Şimdi
Sağımıza solumuza bakaraktan.
tepeden giriyor adamlar benim.
Oğlum tepeden mepeden yapacak başka bir şeyimiz var mı?
O arka.
Oğlum şu aşağıda sağdaki eve girsene. Evlerin aralarından girsenize.
Tepelerden oynuyoruz.
Orası çok alçaklar. Girersek adamlar bizi basar orada.
Yürü şu arkada şurada öleceğiz zaten ya.
Arkamızdan,
Hissediyorum onu da.
arkamızdan bir yerden de bomba attılar biliyor musun?
Hmm. Taşın arkasına bir yere yattı bekliyor var ya yeğenim.
Karagöz yeğenim bekliyor.
Kaldı altı hadi la. Alırsınız lan. Onlar hep karşıda.
Bura bitti mi? Ben o buranın bittiğinden emin olamadım.
Orada varsa da alana girdi o adam. Oradan çıktı gitti. Çıktı gitti mi?
Çıktı gitti. Aha gördüm.
Ben ben size ben size güzelliği getirecek falan.
Yo görememişim. Oo şu yerimiz çok iyi. Aha.
Yok parayı parası var da kitlesi yok. Üst sağda da var.
Sen arkadaşına gitme, boş ver.
O nasıl bir Abdullah hara la hara ha hal.
Orası. Şu öndeki şeyin hiç gitme kanki, bekle. Benim gidek de ikimiz basak mı?
Basak. Nerede ki adam?
Ha şu şeyin içinde, konteynerin
Benim orada.
Taş kulübenin, taş kulübenin.
içinde la.
Enemies ahead!
İçinde la kulübenin.
Tam sağ soldu.
Tamam hadi. Hazır. Bak silahın ucu görünüyor içinde, görüyor musun? Baba salağın silahın ucu görünüyor. Oğlum başka biri mi sıkıyor lan bize?
Yola Ümit'in sıktığı sana geldi.
Wow, iyi fark ettik ha ya. Adam önümde. Adam önümde dayı, Pakistanlı. Şu önümdeki taşta.
Enemies ahead!
Ümit seni görüyor bak. Tek kişi la. Beni kesiyor şu an. Bomba atıyor.
Molotof attı.
Molotof attı. O buraya gelmez. Bana ha dur gösterme hiç, bekle. Ha çıkarttı kafayı.
Alan dışında kalıyor lan adam.
Ha geliyor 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 geliyor.
Alan dışında kalıyor.
Sık şuna sık şuna sık şuna geliyor.
Ümit solda, Ümit solda.
Oha lan biri var kafayı.
Kaldır, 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 kaldır.
Hepsi.
Öldü mü lan adam?
Alan, alan, yok alan dışında kaldı. Soldan geliyor. Geliyor. Yok o karşıya doğru çıkıyor.
Ben kalktım.
Alan dışında kaldı o salak.
Oğlum biz abin ne bedeller ödedi lan.
Aha solda, solda.
Aha. Bedel boşa gitti bedel.
İyi yere girdik ya.
Bedel boşa gitti.
De.
He?
Kanka abin daha bedel ödememiş. Son taksidi kalmış.
Son taksit kalmış. Bir dakika.
Drop'un oraya doğru gitti o. Şu bazukayı al da salla la. Duvarın arkasında.
Zaten tek kişi.
Duvarın arkasında Ümit dikkat et.
Bir kişi la. Son bir kişi la.
Tamam bir tane ben flash atıyorum. Bir dakika flash attım.
Ha yer şey la bir kişi.
Allah kahretsin.
Girme flash attım.
Flaşı bize attın bize.
Aa sırlardan yazma.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Ortalık ama.
Başkanım başkanım.
Bu adam nereye gitti la?
Konuşmalarına bak.
Bak o önümde abi. Seni alıyorum.
Kokusunu mu alıyor?
Ha, Ümit kokuyu aldı.
Hadi bakayım.